Merhaba arkadaşlar. İkinci kuponumuz için de sizler için altı karşılaşma hazırladım. Hepsi üst yine. Öncelikle maçlarımıza gidelim bir bakalım. Oskarshamn Assyriska Tura karşılaşması. Bu karşılaşmayı sizin için üst aldım. Çok gol atıp çok gol yiyen takımlar. otuz sekiz altmış otuz gol yemiş. yirmi iki maçta altmış sekiz gol yapıyor. otuz yedi atıp kırk gol yiyen Oskarshamn. Bu da yetmiş yedi yapıyor. Bu karşılaşmayı üst olarak aldım sizin için. Maçlara bakalım. Görüyorsunuz. En son maçı üst bitmiş. Şuradan çoğu maçı da üst bitmiş. Ev sahibine bakalım. üç beş Assyriska. Başka da maçı göstermiyorlar. Bunu üst olarak aldık sizler için. Karlstad Haninge karşılaşması. En çok güvendiğim maçlardan biri üst çıkacak olarak. Haninge'nin karşılaşmalarına bakıyoruz. Lig maçlarının hiçbirini göstermiyor nedense. Karlstad'a bakıyoruz. Burada Forward'la bir sıfırlık maçı gözüküyor. Ben bu maçın üst olacağını düşünüyorum. Üstüne bakıyoruz bir kırk. Oynanır arkadaşlar. Bunların puan durumuna bakmadık. Haninge'ye bakıyoruz. elli üç altmış, otuz iki gol yemiş. Yani seksen beş gol yirmi iki maçta. Bir düşünün. Çok üst çıkmış bunların karşılaşmaları. Diğer takıma bakıyoruz. kırk altmış, otuz altmış, kırk iki yemiş, yetmiş iki yapıyor. Bayağı çok çok gol olmuş yani. Maç başına kesinlikle üç gol düşüyor arkadaşlar bu maç için. Bunu da üst olarak alın. Biz diğer karşılaşmanın üstüne bakmamıştık. Bir bakalım. Bunun üstüne ne vermiş? Buna da bir kırk vermiş. En çok güvendiğim üstlerden birisi Asena karşılaşması. Bunu da üst olarak düşünüyoruz. iki buçuk üstü bir otuz gözüküyor arkadaşlar. Maçlara gidelim. Staj Birlik karşılaşması. Görüyorsunuz iki, dört, beş maçı da üst bitmiş. Son beş maçı da üst. Hepsi de üç buçuk üstü bitmiş. Asena'ya bakıyoruz.
Asane. Bunun da son iki, dört, altı maçı üst bitmiş. Hep üç buçuk üstü. Bu karşılaşmayı da banko istiyorum. Boş geçmeyin derim bu karşılaşmayı. Dördüncü olarak Lillestrøm Hoygarden karşılaşması. Lillestrøm beşte beş yapmış. Puan durumuna gidelim. Liglerde yavaş yavaş on karşılaşma kalmaya başlayınca Lillestrøm kendisini bayağı bir hızlandırdı ve bayağı bir puan mücadelesinde yukarı çıkmaya başladı. Biliyorsunuz burada iki takım gidiyor. Birisi yükselmeye, birisi direkt çıkıyor. Buradan Lillestrøm atak yapacaktır. Yani ben bu karşılaşmayı bu yüzden üst olarak düşündüm sizler için. Orana bakıyoruz. bir otuz çıkmış buna da. Üst diyoruz buna. Bunu da üst alın Lillestrøm Hoygarden'ın. Ulensker Kısa karşılaşması, Ranheim karşılaşması. Bu maça bakalım arkadaşlar. Puan durumundan gidelim. Dediğim gibi az önce Lillestrøm bir maç geriden geliyor. Ranheim'i kovalıyor. Sogndal da bir maç ileride. Ranheim de mecbur yenmek zorunda bu karşılaşmayı. Ben bu karşılaşmanın hem yenip hem üst çıkacağını düşünüyorum. Oynamak isteyen iki ve üst oynayabilir bu karşılaşmaya. bir otuz beş çıkmış. Üstlere bir kırk çıkmış. Oynanır derim. Ranheim'in karşılaşmalarına bakalım. Son karşılaşma, iki karşılaşması da alt bitmiş. Ondan öncekilerde üst bitmiş biraz. İki sayıya bakıyoruz. Son beş altı maç hep üst bitmiş. Bu maçın üst çıkacağına inanıyoruz. Son olarak da Skövde Lunds karşılaşması. Bu karşılaşmanın da üst olacağını düşünüyoruz. Skövde Skövde sekiz puan ileride gidiyor. Yani ben zannetmiyorum ki bu takım ligden düşsün. Avarajı da zaten iyi.
Takım ligden düşmez zaten. Rahat oynayacaktır. Lund üstüne yüklenip bu maçın üst çıkacağını düşünüyorum ben. Orana bakıyoruz. bir elli. Ev sahibine verilen olan bir elli bayağı bir şikeci duruyor bana göre. Lund bu karşılaşmada gol atacaktır diye düşünüyorum. Üstün oranı da bir otuz beş çıkmış. Karşılaşmalara bakalım. Oynanan karşılaşma yine göstermiyor maçları. Bunların karşılaşmalarını. Son maçlar hep üst bitmiş beş maçta. Evet arkadaşlar, bu maçların üst biteceğini düşünüyorum hepsinin. Hayır, olmadı. Kupon yapmak isterseniz arkadaşlar Karlstad Haninge. Bu maç banko üst. Asena Birlik banko üst bunlar. Ranheim banko üst. Bu üç karşılaşma banko üst biter. Tabii ki diğerleri de bitmeyecek diye bir şey yok yani. Ben en çok güvendiğim bu üç karşılaşma. Asena, Ranheim, Karlstad karşılaşmaları. Bunları üçü banko diyorum. Oynarsanız kazanırsınız diyorum inşallah. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.